Evet, merhaba. Birkaç söz de sağlık çalışanları için söylemek isterim. Sağlık çalışanları bu dönemde gerçekten de çok özverili, çok yoğun bir şekilde kendilerini ve kendi ailelerini geri plana atarak çalışmak durumundalar. O yüzden öncelikle hepsine tabii ki minnettarız. Ama bu süreçte tükenmişlik dediğimiz bu tip durumların getirebileceği en ciddi ve en riskli durumlardan birisi olan tükenmişliğe dikkat etmeleri gerekiyor. Yoksa belli bir süre sonra artık hem çalışamaz hale gelebilirler, hem kendi sağlıkları bozulabilir, hem de yakınlarına destek veremeyebilirler. O yüzden kendi hem fiziksel sağlıklarını hem de ruh sağlıklarını iyi tutmak durumundalar. Olabildiği kadar tabii bu koşullarda. Bunun için kendilerini de önceliklemeleri gerekiyor. Yani yemelerine, içmelerine, uykularına dikkat etmeleri gerekiyor. İş çalışma saatlerini ona göre düzenlemeleri, iş bölümünü veyahut da normal işe gitme sürelerini belki gözden geçirmeleri gerekiyor. Ve bir ihtiyaçları olması durumunda da sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da bir ihtiyaç halinde olurlarsa da yine bahsettiğim gibi danışmanlık veya destek almaları gerekiyor. Umarım bu zor günlerde çok daha özverili ve fedakar yapıları olduğu da bilinen tüm sağlık çalışanları, bunun içine doktoru, hemşiresi, laborantı veya hastanede veya kurumda çalışan bütün personel işin doğrusu giriyor. Daha sağlıklı, daha güzel günlerde bir arada oluruz diye düşünüyorum. Herkese güzel günler diliyorum.